Merhaba arkadaşlar, ben TR Gala'dan Oğuzhan. Bugün sizlere Jelly Splash oyununda bölüm geçme hilesini göstereceğim, level atlamayı. Arkadaşlar, ilk olarak oyunumuza giriyoruz. Oyunu Mozilla'dan yapmanızı tercih ediyorum. Ondan sonra Cheat Engine adlı programımızı açıyoruz. Buradan Flash Player plugin'in ikinci sırada olanı seçiyoruz. Ve oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuzda ilk önce bakın bizden 15.000 puan yapmamı istemiş şu an. İlk önce biraz puan yapıyoruz. 1650. Bunu aratıyoruz. <coughs> Arkadaşlar, şimdi bir tane daha yapıyoruz. Şu an puanımız 3050 oldu arkadaşlar. 3050'yi yazıp Next Scan diyoruz. İki tane sonuç çıkacak arkadaşlar. Daha fazla çıkarsa onu ikiye düşürmeye çalışın. İki tane sonuç CTRL A yaparak arkadaşlar buradan değiştiriyoruz ve tam 15.000 yazıyoruz. Yani bölüm geçme puanınız ne kadarsa onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir daha puan yapıyoruz arkadaşlar. 3050 idi, 18.700 oldu ve bölüm geçtik arkadaşlar. Ben TR Gala'dan Oğuzhan. Herkese iyi günler. Bir de arkadaşlar unutmadan bu hileyi Hasan Özcan arkadaşım olmasaydı yapamazdım. Herkese iyi günler.